Merhabalar. Yüzyıllar sonra tekrar video çekiyorum. Bugün bir günde neler yiyorum çekmek istedim ama görüyorsunuz ki gece şu an, ya akşam saat yedi falan olması lazım. Akşamdan başlayacağız yani, sabaha bekleyemedim. Bugün ne yapacağız? Soya soslu, sebzeli, sebzeli dediğim iki tane <laughs> sebze var. Sebzeli noodle yapacağız. Önce su haş, su haşlayacağız. Önce suyu kaynatacağız. Normalde noodle'ı haşlayın diyor ama kaynar suyun kaynar suyun içine atınca ben haşlanmış olacağına inanıyorum. Çünkü yani öbür noodle'lar öyle yapılıyor. Bu da öyle bir şeydir herhalde. Bu çok ses çıkaracak şimdi. Ben bunu yaparken sizinle konuşamam ki. Neyse, o kaynamaya başlarken ben soya sosumu, havucumu ve biberleri, biber Sus artık. Bunun bir tanesi çok küçük geldi bana. Yetmez bence bana. O yüzden iki tane yapacağım. Ee, hemen noodle'larımızı açıp evde bu varken neden böyle bir işe kalkıştığımı sorguluyorum. Şimdi size bir sorum daha var. Aslında birden fazla sorum var. Bir, benim kesme tahtam yokmuş. Yani yok. O yüzden bunları bir şeyin üzerinde doğramam gerek ve ben bunu bu tepsinin arkasında yapabileceğimi düşündüm.
Mantıklı bence. Yapılabilir. Havalı bir görüntü olmayacak vlog için ama bir de bu sebzeleri soteleyeceğim. Ondan sonra soya sosunu ekleyip üstüne noodle ekleyeceğim için sebzeleri soteleyeceğim bir şeye ihtiyacım var. Evde bu ikisi var sadece. Şimdi dedim ki normalde sebze sotelemek için bunu kullanırdım. Ama ben şu an bunu kullanırsam noodle'ları bunun üstüne dökünce çeviremem büyük ihtimalle. Etrafa saçılır. Temizlik yapmam gerekir. O yüzden bu daha mantıklı geldi. Hem geniş hem kapağı var falan, ne bileyim. O yüzden bunu da yapacağım galiba. Bu kadardı. Şimdi ben şu şeyleri, ıı, havuç ve biberleri doğrayayım. Ondan sonra hop atalım ya. Noodle'larımı süzdüm. Bunun üzerine, yani başka bir yerde okumuştum. Bu tarifte okumamış. Soya sosu çok yoğun, böyle tuzlu bir şey olduğu için en son eklenmesi gereken bir şeymiş. Yoksa aşırı veriyormuş tuzunu. O yüzden birazcık daha beklesem mi diyorum sotelenmelerini. Keşke aynı anda hem beni hem de yemeği görebilseniz ya. Çünkü benim sadece sesim olduğunda bir garip oluyor. Bu biberler sotelenmedi yalnız. Bence artık soya sosu eklemenin vakti geldi. Tarifte bir çay bardağı diyordu ama bana o çok geldi. Ama bilmiyorum da sizce at- patlayacak mı? Şu kadar döktüm. Pekmez gibi kokuyor.
Beğeneceğim mi acaba ya? Şimdi noodle'ları ekleyeceğim hemen. Sanırım bunun pişmemesi gerekiyordu. Wow. Kötü göründüğünü söyleyemezsiniz. Bir de tabağa koyunca görün. Nasıl? Azıcık daha sebzelerden koyayım. Story atarım. Bence gayet iyi bu arada. Yani bayağı iyi diye düşünüyorum. Tadını bilmiyorum tabii de tipi güzel görünüyor. Tadım vakti. Neyse televizyonu birazdan açarım. Gerçekten merak ediyorum bu arada. Ama çok sıcak. Chopstick'im eksik. Ama olsa da onunla da yiyebileceğimi zannetmiyorum. Çatalla bile yiyemiyorum çünkü. Ah. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu çok beğendim. Yaparım da bayağı. Çok kolay hem de çok güzel. Ciddi beğendim. Ama o paket noodle gibi değil bu arada tadı. O daha tatlı. Şeker var onun içinde kesin. Ya da tatlı soya sosu diye bir şey varsa ondan vardır. Ama ben bunu ciddi beğendim. Bayağı beğendim. Ya bayağı, ya tabii şöyle söyleyeyim. Tadı abartı güzel değil. Ama güzel. Beklediğimden iyi. Ben daha kötü bir tat bekliyordum açıkçası. Beğendim. Vay be. Birazdan görüşürüz.
Ya savcım bu attı kendini yerden yere. Yaralı. İşte çocuk sağ, hastanede yaşıyor falan. Burayı da bu kahraman
Türk kahvesi içeceğiz.
Arkadaşımla arkadaşım diye.
Ya sanki ben tek başımaydım orada Tuğçe'cim. Ha? Hep beraberdik.
Kadınlarımızdan çıkardığımız bazı şeyler var. Bazılarımız eskiden En azından arada bir Çınar neden laf soktu sence bana? Ah benim saf saf oğlum neden laf sokmuş olabilir? Çöpleri getireyim iz ararken.
Ilgaz.
Ay çok güzel oldu ha.
Devam yazmış.
Görüşürüz. Ee, İsmail Bey, merhaba tekrar. Böyle saçma olacak ama e, beni bir yere kadar bırakabilir misiniz acaba?
Aa döktüm.
Tabii ki de Ceylan. Büyük bir dava açtı. Kibar müvekkili de bana geçti.
Bugün bir söylüyordu. Daha dün Simo hizmet
İşimi layıkıyla yapabilme mutluluğunu bahşetti.
Merhabalar tekrardan. Saat gece bir buçuk şu an, neyin neşesi bu bilmiyorum ama. Öncelikle su içmeyi unutmayın. Şimdi öncelikle kasemi alıyorum hemen. Sırf bu Nesquik kasesi için Coco Pops aldım biliyor musunuz? Ama bugün maviye yapacağız hangover yulafımızı. Benim her şeyim göz kararı. Ve bu tabakta yapmamıştım daha önce. Şimdi size öngörümü anlatacağım. Muhtemelen saat üç gibi falan uyuyacağım ben. O yüzden de sabah erken uyanamayacağım. Ne be, yulaf bitti. Çok döktüm galiba. Neyse, o yüzden de erken uyanamayacağım. Erken uyanamadığım için kahvaltımı erken yapamayacağım dolayısıyla. O yüzden de öğle yemeğine okula gitmeyi düşünüyorum. Çünkü dört buçuk lira yani ve doyuyorsun. Benim dersim zaten şeyde başlıyor. ikide. O yüzden ne diyordum ben be? Bir dakika, işim bitsin öyle anlatacağım. Ben iş yaparken konuşamıyorum. Bu sweat beni ne kadar şişko gösteriyor ya. Buyurunuz yulafımız. Sabah da ben biraz süt ekliyorum bazen. Şimdi dolaba gidiyor. Nereye koyalım? Yumurtanın üstüne koyalım. Bye bye hangover yulaf. Sabah görüşürüz. Unuttum yine ya. Uykum gelmiş herhalde benim. Yarın ne giyeceğim ben?
Görüşmek üzere o zaman yarın. Ben uyurum birazdan. Bir şey de yemem artık. Zaten yediklerimi size gösterdim. Ekstra bir de su içtim. Onu bile gösterdim yani. Ay neyse, ne uzattım ha. Hadi görüşürüz. İyi geceler. Sabah görüşürüz. Bay bayın. Günaydınlar efendim. Uyandım. Ama çok geç uyandım <laughs> olması gerekenden. O yüzden yani saat şu an on bire falan geliyor ve benim normalde okuldaki öğle yemeğine yetişmem için yarım saat sonra falan yola çıkmam lazım ve daha kahvaltı yapmadım. O yüzden dedim ki ben yine yavaş yavaş hayatıma devam edeyim. Okulda yemem yani öğle yemeği. Zaten mesela on bir buçuk gibi yersem yulafımı, bilmiyorum, belki de giderim ya. Yetişip yetişmeme bağlı tamamen. Ama çok soru işareti var kafamda. Sanırım gitmeyeceğim. Aslında ben vlog, vlog için gidecektim. Hani okulda da bir şey olsun falan diye. Ama şu an gerçekten gitmem çok saçma olacak. Çünkü yarım saatte hem kahvaltımı yapıp hem hazırlanıp evden çıkamam. Çıksam bile yeni yemek yemiş olduğum için on ikide okula varınca yemek yemem. Yesem de çok az yerim, israf olur yani bütün tepsideki şeyler. O yüzden artık acıkırsam kantinden bir şeyler atıştırırım teneffüslerde. Onları da çekerim. O yüzden şimdi ben önce giyinmek istiyorum bugün. Önce giyineceğim. Ondan sonra beraber kahvaltı yapacağız. Karşıya oturacaktım ama orada ışık çok kötüymüş. O yüzden buraya geldim. Şimdi yulafımı azıcık daha süt ekledim geceden sonra. Ya saat şu an on ikiye falan geliyor. Bilerek evdeki işte bulaşıkları falan bitirip giyinip öyle yiyorum ki erken acıkmayayım yani. Bunu yiyeceğim, evden çıkacağım sonra.
Bu fıstık ezmesi şekersiz. Ben bal ekledim içine ama balsız hali de çok güzeldi bence. Evet, yeterince ekledim. Şimdi mısır gevreği koyacağım. Ya ben yulaf bana çok lapa geldiği için biraz katır kutur bir şeyler arıyorum içinde. Biraz da badem ekleyeceğim. Muz olsa şimdi ne güzel olurdu değil mi? Şimdi buradan badem seçeceğiz. Hı. Okuldayım. Kahve vakti. Şimdi kapatıyorum çünkü başka bir şey yemem yani. Eve gideceğim sonra akşam yemeği. Görüşürüz. Sen de görüşürüz de.
Bay bay. Görüşürüz.